Evet arkadaşlar, bugün çiftliğimizi tanıtacağım. Öncelikle merhabalar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür eder. Saygı ve sevgilerimi sunarım. Arkadaşlar, bunlar hayvanlarımız. Hem kurbanlık hem damızlık. Üretim amaçlı. Burada beslemesini sağlıyoruz. Evet, şu görmüş olduğu yerde yatan hayvanımız küçük yavrumuz. Evet. Çok tatlı bir şey. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz siz de. Burası iki bölümdür. Birazı burada dinleniyor. Biraz da yukarıda dinleniyor. Evet, yukarıya da geçeceğiz şimdi. Bu hayvanımız gebedir. Yani hamile. Doğumuna bir 10-15 günü kaldı. Bir tane yavru verecek bize. Allah canını sağ ederse Rabbim. Bu hayvanımız da yazık, ne yazık ki çok üzüldüm. Boynuzunu kırdı. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bura gibi değil. Çok acı çekti. Evet. Çok üzüldüm ona da. Görmüş olduğunuz gibi. Çok tatlı bir hayvanıydı. Ama yine de Allah beterinden saklasın dedik. İki hayvanlar birbirlerini kırarken. Evet. Burada var bir tane daha hanımefendi dediğimiz çok tatlı ve şeker bir hayvanımız. Gel kızım bakayım, gel. Gel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok efendi, temiz, hijyenik bir hayvan görüyorsunuz. Bu hayvanımız çok zayıf. Aldığım şahıs buna hiç bakmamış. Bunu acıdığımdan ve üzüldüğümden bu hayvanı aldım. Hayvan yeni yeni kendine geliyor. Ve bunları bakımını burada yapıyoruz arkadaşlar. Suyu burada içiriyorum. Burası su çeşmesi. Hayvanlarımın içtiği yer. Suyu görüyorsunuz. Burada da yemlerini yiyorlar. Bu şekilde korkuluk demirleri var. Ahırım 300 başlık olup karşıda görünen yer 50 başlık kapalı alan. Ve şu anda kapalı alan, kapalı besi yapmıyorum çünkü dışarıda besliyoruz. Burası inşaat alanımız. Buraya yeniden kapalı alan yapacağım tekrardan. Evet, görüyorsunuz burayı. Bu ahırı yeni yaptırdım. Ustamızın ellerine sağlık.
Boydan boya. 50 adet hayvan alıyor komple. Karşı tarafa da yapacağım. Karşı tarafa saç oluk düşünüyorum. Beton değil. Çünkü burası ızgara sistemi. Motoru burada söktük çünkü tamir nedeniyle. Buradan hayvanlar pisliğini buraya döküyor. Gübrelerini. Buradan da ızgara karşı tarafa kadar götürüyor. Burada tam 100 tane hayvan alıyor. Öncelikle besi yaparken dikkat edeceğiniz unsurlar şunlardır. Hayvanları ahıra koyarken, besi yaptığınız besi çiftlik yerlerini seçerken nere olursa olsun rüzgarına çok dikkat edin. Çünkü ceyranda hayvanlara bırakırsanız hayvanlarınız hiçbir zaman iyi olmaz. Sürekli hasta olur, hastalanır. Ya bu da üretim yapan insan için hiç elverişli bir yer değildir. Bak şurası şu anda burada büyük bir ceylan var. Rüzgar var daha doğrusu. Rüzgar nedeniyle buradaki hayvanları içeriye aldım. Komple kapalıya aldım geçici olarak. Yani bir 15-20 gün orada bekleteceğim. Ondan sonra yaylaya göndereceğim. Burası bölüm bölümdür. Burayla burası erkek hayvan, büyük tosun dediğimiz boğaların bulunduğu yer olacak. Oldu yani, öyleydi. Burası da ineklerin koyduğum yer. Gebe hayvanların bulunduğu yeridi. Rüzgar ve ceylan nedeniyle buradan aldım, götürdüm. Burası hayvan indirip bindirme rampamız, yerimiz. Rahat bir şekilde inip binebilsinler diye böyle bir şey yaptık. Burası yemlik. Küspe koyduğumuz yer diyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Burası da saman balyalarına koyduğumuz yer. Evet arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür eder. Saygı ve sevgilerimi sunarım.